2, 3.
2, 3. Merhabalar herkese.
Merhabalar herkese.
Ben Ece. Kore'de yaşıyorum ve Kore'de yüksek lisans öğrencisiyim. İnşaat mühendisliği üzerine.
Ben de Merve. <laughs> Kore'de yaşıyorum. Birlikte yaşıyoruz bildiğiniz üzere. Umarım biliyorsunuzdur. <laughs> Ben de fizikten yüksek lisans yapıyorum ama elektrik, elektronik <laughs> mühendisliği mezunuyum aslında.
Bu videonun çok ciddi bir video olmasını istemiştik aslında.
Ve öyle bir şey yapıyorum.
Böyle çok herkese hitap etmek istemiştik ve yine edemiyoruz.
<laughs> Karakter meselesi ne yapalım? Bu kadar galiba.
Evet.
Bugün Kore'de en sevmediğimiz 5 şey hakkında konuşacağız.
Evet. En sevmediğimiz 5 şey hakkında konuşacağız. Ben de senin şeyin gibi. Ne denir ona?
Repeat after me.
<laughs> Evet. İngilizce öğretmenim ve ben de, pardon, Türkçe öğretmenim, ben de tekrar ediyorum.
<laughs>
Şimdi biz 5 şey hakkında konuşacağız. En sevmediğimiz 5 şey hakkında konuşacağız. Bayağıdır oturarak video çekmedik.
Evet, şu an çok garip geldi bir an yani gerçekten.
Aynen.
Bayağıdır çok vlog çekmedik. Neyse.
Aynen. Size başta söylemek istediğimiz bir şey var. Video fikirleriniz var ise lütfen aşağı yorumlar kısmına yazın.
Ay biz en sevdiğimiz iki yorumu okuyacaktık. Gene seçmedik.
Ay evet.
Neyse. Ay, ay. Hangisi?
Öyle birinci şey olarak başlayalım. Ben buraya yazdık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde gideceğiz. Sonuncuda bir bonusumuz var.
Aynen. Evet.
Şöyle birinci şey dolaylı yoldan anlatım.
<laughs>
Şimdi Türkiye'de lisedeyken falan bize öğretilen bir şey var. Hani dolaylı yoldan anlatım, bir de direkt anlatım diye bir şey var. Kore'de nunchi, indirect communication denilen bir şey var. Bu indirect communication denilen şey şöyle bir şey. Hiçbir zaman direkt olarak yüzünüze söylemeyip arkanızdan, hani arkanızdan da değil. Şu şekilde, bir dakika tekrar. Nunchi denilen bir şey var ve bu direkt yüzünüze bir şeyleri söylemeyip hani ben senin, aynen ben senin şunu sevmiyorum demek yerine mesela diyelim ki zeytin seviyor arkadaşımız.
İma edilerek.
Zeytin seviyorum demek yerine ben salatanın içindeki zeytini görüp çok lezzetli deyip zeytin sevmeniz gerektiğini anlıyorlar. Bu çok en basic anlatım yani. Ama normalde nunchi çok sert bir şey ve genelde yabancılar, Kore'de yaşayan yabancılar bunu öğrendikten sonra buradan kaçarak uzaklaşıyorlar. Çünkü aslında bizim kültürümüzün de bir parçası dolaylı yoldan anlatım. Ama hani bizim kültürümüzün bir parçası. Biz biliyoruz dolaylı yoldan anlatım. Eskiden daha fazla kullanılıyormuş. Ayıp, yapma, etme anlamında daha fazla kullandığımız bir şeydi bu. Ama şu sıralar hani herkes daha çok yüzüne söyleyip hani yüzüne söylemediğinde yalancı konumuna düştüğümüz bir kültüre dönüştük. Doğru olan bize bu geliyor ki doğru olan hala bize o geliyor. Çünkü nunchi denilen, sürekli nunchi yaptıkları şeyde çok zor duruma düşebiliyorsunuz. Yani çok Aynen, sizi zor durumda bırakabiliyorlar.
Anlamadığınızda.
Mesela bir şeyinizi eleştirecekler. Ofis ortamında çalışıyorsunuz diyelim. Bir şeyinizi eleştirecekler. O kadar saçma bir yerden bir şeyinizi eleştiriyorlar ki diyorsunuz ki neden bu yerden? Hani bu ne demek? Yani neden bu söylendi? Bu ne? Ne için bu var?
Ya bir şey var ama onun altında yatan asıl sebep ne?
Evet ve bu da sizi profesörünüze ya da iş yerinde patronunuza karşı çok kötü durumda bırakabiliyor. Onlar sizi uyardığını zannediyor ama siz hiçbir şey anlamamış oluyorsunuz ve bu sonra siz birkaç kere tekrarladığınızda size hiçbir şekilde yüzünüze direkt olarak söylemeden patronunuza söylüyorlar. Ve siz ya işten atılıyorsunuz ya kavga oluyor, işten kendinizi çıkarılmak zorunda bırakıyorsunuz. Bu şekilde sorunlar oluyor. Onun dışında indirect communication'da başka neler var? Mesela ben çok küçük bir şey. İlk ofise başladığımızda ben IKEA Family, IKEA aile üyeliği sormuştum var mı diye. Çünkü telefon numaram olmadığı için alamıyorduk ve böyle 20-30 bin won, yani 20-30 dolar, 20-30 dolar gibi bir indirim oluyordu ve 60 dolar da Türk parasına çevirdiğinizde küçük bir para etmiyor. O yüzden o önemliydi yani. Ve bunu profesöre bana mobilya, benden mobilya istiyor diye sormuşlar. Ve ben bunu bir kere sordum telefonda yazarken. Bir kere de yüz yüze sordum. Telefonda yazarken yok dedi. Herhalde emoji falan kullanmadığı için anlamam gerektiğini düşündüm. Ama böyle bir şey nasıl anlayabilirim? Bu şekilde böyle saçma yanlış anlaşılmaları hakkınızda çok fazla şikayet edebilirler indirect communication'da. Sizin anlamadığınız şeyleri anladığınızı
Sanarak.
sanarak gidip şikayet edebilirler yani. Bu da onların kültürlerinin de bir parçası aynı zamanda. Bence nunchi
Biraz sert, biraz çok fazla yani sadece Türkiye'deki ima etmek gibi bir şey de değil. Bir tık daha fazlası yani hatta 2 katı kadar daha fazlası diyebilirim.
evet.
Çok net yani bunu Koreli arkadaşlarımıza bile söyledik. Bizce gerçekten Türkiye'dekinden 2 kat daha fazla buradaki o nunchi dedikleri ima etme ve hani o kültür dolaylı anlatım.
Bence. Kesinlikle katılıyorum.
Ben devam ediyorum ikinciye. İkincisi bence kesinlikle yaş. Ben bunu önceden de başka bir videoda da çok net bir şekilde <laughs> söylemiştim ve gene söylüyorum. Bir yaş büyüğüme saygı duymam. Yani bir yaş büyüğümden kastım şu daha doğrusu. Bu kısım çok komik zaten bence. Diyelim ki ben yani Nisan doğumluyum. <laughs> Haftaya doğum günüm ama. <laughs> Diyelim ki ben Aralık doğumluyum. Yok pardon. Ben Ocak doğumluyum diyelim.
Aralık doğumlu birine saygı duymam gerekiyor. Neden? Çünkü benden bir önceki sene doğduğu için saygı duymam gerekiyor. O hiçbir şey yapmadı. Belki de hayatında hiçbir şey katmadı ve gerçekten çok boş bir insan. Ama benden sırf bir sene önce doğduğu için, yani yıl olarak, bir sene bile değil, ay olarak doğuyor ama yıl olarak bir sene önce doğduğu için ben ona saygı duymam bekleniyor.
Buru buru.
<laughs> Ve o kadar saçma. O kadar saçma yani, düşünün. Bu kadar saçma.
Buru buru.
Bence gerçekten çok saçma. Çünkü o kişi bazen şöyle bir duruma düşüyorsunuz. Gerçekten bilen biri var ama gerçekten onun yaşı daha küçük. Ama diğerleri sırf daha büyük, daha yaşlı, 30, 40, 50 yaşında diye sırf onun dediğini ilk önce yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ve belki de o en uzun yoldan söylüyor. Yani şuradan değil şuradan tutuyor belki de. Ama sırf o büyük diye onun yaşı, ilk önce onunkini yapmak zorundasınız. Bu bana bayağı garip geliyor yani. Bu kötü bir şey bence.
Kesinlikle. Ah, çok fazla dert açabilir. Çingo olamamak.
Evet.
Hiçbir zaman.
Ya arkada bir de mesela şeyi de söyleyeceğim. Chingu friend şeyini öğrencilerde.
Aynen.
Mesela bir öğrenci demişti ki, sordum işte siz arkadaşsınız değil mi diye. Her birine tek tek soruyorum, arkadaşsınız arkadaşsınız değil mi diye. Bana dediler ki hayır biz chingu değiliz, biz arkadaşız. Yani bana göre chingu friend yani, çünkü friend arkadaş, hani chingu friend arkadaş, bu şekilde çevriliyor.
Öyle. Öyle çevriliyor. Aynen.
Ama aslında öyle değil. Çünkü chingu dediğin şey aslında yaşıt demek. Onlar yaşıt olamıyorlar ama arkadaş olabiliyorlar. Hani bir şekilde, bir seviyede. Ama yani abla abi tarzında bir arkadaşlık bu. Tam olarak böyle arkadaş arkadaşlık olamıyor yani ve
Evet. Her zaman o saygıyı korumak zorundalar.
aynen öyle.
Tabii korumayan vardır ama bunlar böyle hani geçen gün yorumlarda biri demişti çok eskiden bu Çingo meselesinden bahsederken. Hayır, arkadaş olunabiliyor 5 yaş büyüğünden.
Olunabilir. Tabii ki de olan vardır. Eminiz ki vardır. Ya belki de Seul'de hatta çok vardır yani.
Ama çok yoktur.
Ama çok yoktu.
<laughs> Yani aşırı yoktur.
Yok yani. Çok
%10.
bence aşırı yoktur yani. Yok yani. Gerçekten de yok. Çünkü çok küçüklükten itibaren bu şekilde öğretiliyor onlara.
Evet.
Öyle. Bu ikinciydi.
Kesinlikle bu iş çok yaş.
<laughs> Ya da okay.
Her yeri <laughs> daha öncesinde düşünmüştük. Bunu daha öncesinde söylemiştik. Kore'de arttıran şeyler hakkında bir video çekmiştik ve orada demiştik ki hani bürokratik olaylar yabancılar için çok hızlı bir şekilde işliyor Kore'de.
Ha.
Evet, çok hızlı bir şekilde işliyor. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok.
Fakat şöyle bir sıkıntı var. Wegugin yabancı demek. İşte Kore'de Hanguk saram, Veguk saram. Böyle ayrılıyorsunuz. Ve her köşe, niye konuşamıyorum? Her köşede, Kore'de her köşede yabancı olduğunuzu, bir foreigner olduğunuzu, bir veguk olduğunuzu, veguk saram olduğunuzu belirtmek zorundasınız. Ve hiçbir zaman buraya %100 ait hissedemezsiniz. Yani çünkü yasalar, aynen pasaportunuz olsa bile yok veguk saram demezsiniz o zaman.
Pasaportunuz olsa bile. Yani ha evet. Ha, o zaman o ama şundan şu var mesela. Biz şimdi diploma alacağız burada. Ve diplomanın üzerinde yabancı diploması, yani Vegugin diploması diye yazıyor.
Aynen.
Bizim yani Türkiye'deki yabancı arkadaşlara sordum, sizde de böyle bir şey var mı diye. Yok yani, onlar da normal bizimki gibi diploma yazıyor sadece.
Yani o yüzden de mesela bu birazcık her köşede sizin ne olduğunuzu, yabancı olduğunuzu ve kartınızın ismi bile Alien Card. Alien de uzaylı demek. Uzaylı kartına sahipsiniz. Yani size bir uzaylı gözüyle de bakıyorlar. Seul'de bunun bir tık daha az olabileceğini düşünüyoruz. Ama hala yasalar dolayısıyla da, hala her şey dolayısıyla da bir yabancısınız. O yabancı, o yabancı hep kendilerini bize karşı bir eşitsizlik hissetme, unfair hissetme durumları oluyor. Sanki biz farklı görünüyoruz diye onlara haksızlık yapıyoruz gibi bir düşünceleri var çoğunun kafasında. Yok deseler bile çoğu zaman öyle düşünmüyorlar.
Bir seviyede.
Bir yere kadar, bir yıl sonra, bir yıllık arkadaşlık ettiğimiz, bir yıllık aynı ofiste, 1,5 yıllık aynı ofiste çalıştığımız insanlar var. Ağızlarından mesela ilk defa böyle şeyler duyuyoruz. Hani biz size karşı işte unfair hissediyoruz, haksızlık yapılıyor bize falan ama hiç ortada bir haksızlık durumu yok.
Orada hiçbir şey yok.
Ortada hiçbir şey yok, durum yok yani. Herkes farklı iş yapıyor, herkes farklı çalışıyor. Mesela bugün pazar, ben okula gitmek zorundayım çünkü işim var. Hani herkes kendi işini yapıyor. Sadece öyle o şekilde görünüş dolayısıyla farklı olmak birazcık onlara eşit gelmiyor. Geleni de vardır, geleni de vardır. Onda hiç sıkıntı yok. Yani herkes %100 böyle değildir. Bunlar bizim tecrübelerimiz ve yeterince arkadaş çevremizin olduğunu düşünüyoruz hani Kore konusunda diye düşünüyoruz yani.
Evet, kesinlikle.
Bu da üçüncü.
Evet.
Dördüncüye geçmek için şöyle bir şey yapalım mı?
Evet yapalım. <laughs> Neden?
Hadi. 1, 2, 3.
Kısa tatiller. Burada biz 1,5 senedir yaşıyoruz ve hala <laughs> hiçbir tatil elde edemedik. Yani özellikle de eğer National Üniversitede Ece mesela okuyor, devlet üniversitesi gözüne <laughs> okuyor.
Sok sok.
O yüzden mesela onun bir hafta mı? Ayda, ay yılda 5 gün değil mi?
5 no, ay, bir sömestr, 6 ayda 5 iş günü, 6 ayda 5 iş günü, totalde 10 iş günü tatilimiz var.
Ya benim hiç yok.
Ama <laughs> alabiliyor musunuz işte? <laughs> Hak var.
Evet, alamıyorsunuz. Hani yurt, yani ailesini görmeye gidecek olsa tabii ki de var ama burada gezmek için o tatili veriyorlar mı? Hayır.
Yok yani.
Benimkinde zaten hiç yok. 1,5 yıldır buradayız ama öyle baktığında. Ama mesela Avrupa'daki arkadaşlara bakıyoruz. Hafta sonu falan gitmek değil yani. Hafta sonu gidiyorlar, bir ay kalıyorlar ve daha 3 aydır oradalar mesela yani. Ya da bir şekilde 6 aylığına orada olsalar bile 30 gün ya 20 gün tatilleri oluyor ve dönebiliyorlar, gezebiliyorlar ve o tatilleri istedikleri gibi kullanabiliyorlar. Çünkü eğer sen ofiste değilsen ve tatil aldıysan senin nerede olduğunu sorgulama gibi bir hakları yok. Ama Kore'de böyle bir hakları var.
Evet, eğer tatil alırsanız, Kore'deyseniz, kendi ülkenize dönmüyorsanız, çünkü Koreliler bu tatili almıyorlar.
Aynen.
Bunda da aynı şekilde kendilerini discriminated hissediyorlar. Biz bunu nasıl alabiliyoruz? Çünkü biz öyle öğrenmediğimiz ve görmediğimiz için bu bize hak olarak tanındığı için biz almak istiyoruz o tatili.
Evet. Ama onlar ülkelerini geliştirmek için burada daha çok çalışıyorlar ve patronlarına iyi gözükmek için de sonuç olarak ve burada kalacaklar sonuç olarak.
Ya,
Onlar Koreliler ve kendi ülkelerindeler. Ama biz aynı şey yaptığımızda tam olarak aynı şey olmayacak.
evet ve eğer siz de tatil alırsanız, diyelim ki onlar tatil almıyorlar ve siz bu tatil hakkınızı kullanmak istiyorsanız bu sefer tekrar kendilerini discriminated, dışlanmış,
Ayrıştırılmış.
ayrıştırılmış hissediyorlar. Kendilerini mutsuz hissediyorlar siz o tatil hakkınız olan şeyi alırsanız.
Evet.
O yüzden tatil zamanında da size karışma hakları var ve çok zaten kısa tatil haklarımız var.
Evet. Evet, zaten bayağı kısa bir tatil hakkı. Yani 5 günde bir dönemde 5 gün, 6 ay içerisinde 5 gün de çok az ve hani hiç olmaması zaten bayağı hani 1,5 yıldır hiçbir tatil elde edemedik sonuç olarak.
Aynen.
1,5 yıldır buradayız ama toplamda. Evet ama sadece şunu elde ettik.
Ya evet.
Chuseok ve Seollal gibi tatilleri var. Yılda sadece 2 tane totalde tatil. Orada onlar gitmediği için hani bir de hani şakayla da olsa bizim tatilimiz bu, sizin çalışmanız gerekiyor gibi bir imada bulunuyor olabilirler ama hani komik sadece. Öyle gülüp geçelim. <laughs> Ama
Yok, bizde o yok ya o kadar. Bizde Chuseok ve Seollara çok önem veriyorlar. Kendileri tatile gittikleri için ailelerinin yanlarına, bize de tatile gidin, hiçbir şekilde gelmeyin diyorlar yani. Yılbaşında falan da hiçbir şekilde gelmeyin diyorlar.
yani yok, ben yılbaşında hocamla görüntülü konuştuğum oldu.
Yani
O yüzden hiç öyle şeylere girmeyeceğim.
yok. Yani Bu tabii okuldan okula bile değişiyor. Mesela şöyle Ay, evet.
Profesöründen profesörüne değişiyordur muhtemelen.
Şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki bir profesöre denk gelmişsinizdir. Bir profesörünüz vardır. Yani eğer ya da bir patronunuz vardır. Burada çalışmaya geldiniz ya da okumaya geldiniz birine bağlı, yani birinden para alıyorsanız bunlar geçerli. Birinden para almıyorsanız kimse size karışamaz. Bu kesin. Şimdi bir de aşağı yazacak. Hayır, kimse bana karışmıyor. Evet, sen KGSB'ysen sana kimse karışamaz zaten. Ya da eğer kimseden para almıyorsan kimse sana karışamaz. Ama eğer birinden para alıyorsan bu iş geçerli yani.
Evet.
Gerçekten bu şekilde oluyor. Birinden para alıyorsan bu karışıyorlar. Yani karışmamaları elde değil. Kültürleri böyle çünkü.
Beşinciye söyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Sen bunu kesinlikle çok güzel anlatmak istersin.
Şimdi bizde böyle kültürümüzde hiç görmediğimiz birkaç şey var. Ayıp diye görülen. Mesela biz toplum ortasında tırnak kesmeyiz.
<clears throat>
Ondan sonra toplum ortasında yere tükürmeyiz. Toplum ortasında dişlerimizi fırçalamayız. Yani okulda, koridorda dişlerinizi fırçalayan birine hiç rastlamamışsınızdır büyük ihtimal. Ya da bir ofiste çalışırken tırnak kestiği bir insanın hiç görmemişsinizdir. Ya da yere diye tüküren bir insan sokakta çok nadir yaşlı amcalar yapıyordur. Ya da üniversitede yani bir öğrencinin, bir hocanın, bir profesörün yere anırarak tükürdüğünü hiç görmemişsinizdir. Ama burada hepsi okey yani.
Bunlar çok normal şeyler.
Çok normal. Hani kültürde kötü bir şey olarak adlandırılmıyor. Alışıyorsunuz bir şekilde ama mesela bizim ofiste şu an yeni bir yabancı var ve
Maske taktığımız için açıkçası ben diş fırçalamaya alıştım. Ama ben tuvalette yapıyorum bu işi de.
tuvalette yapıyorsun. Biz koridorda böyle fırçalayan çok var yani.
Aynen.
Bir de aynen.
Maske çünkü çok rahatsız ediyor diğer türlü yemek yerken falan.
Bir de şöyle bir şey var. Bizde bir de lavabo var ofislerde. Çoğunlukla bütün ofislerde ülkede lavabo falan olur. El yıkamak için, işte diş fırçalamak için. Ve o lavaboda şöyle bir şey var. Gerçekten geğirerek tükürdükleri için bir anda yani müzik dinliyorsunuz ve müzik dinlerken araya o ses giriyor. Çok böyle <laughs> ilginç çok ilginç bir şey oluyor.
<laughs>
Yani bu şekilde
Bir de bonus olarak şöyle bir şey söylemek istedik.
her zaman bir bonusumuz var. Kendimizi alkışlayabilir miyiz?
Alkış. <laughs> Bir bonusumuz var. O da güzellik standartlarının çok up top, yani aşırı yükseklerde oluşu. Çok her şeye müdahil oluşu bu güzellik standartlarının her şeye hem de. Yani ben bir örnek vereyim, sen bir örnek ver istersen. Benim örneğim şu şekilde. Ben iş görüşmesine gittim şey için, İngilizce öğretmek için ve ilk maskem takılıydı haliyle ve karşımdaki kişinin de maskesi takılıydı. Maskemi çıkarıp fotoğrafımı çekip kişiye, yani oradaki bu yani ne denir ona, oranın sahibine atmak istedi benimle iş görüşmesi yapan kişi.
Ve hani ben gerçekten çok şaşırmıştım. Çünkü o zamana kadar her şey çok iyi gidiyor. Benim İngilizcemi beğendi. Tamam, her şey çok iyi. Çocuklarla aran nasıl iyi? Önceden deneyimin var mı? Var. Evet. Tamam dedim yani olacak ve sonra o fotoğraf işi, sonra dedim ki bu çok önemli, bu çok önemli ve gerçekten gergin de önemli olduğunu anlayabildim. Çünkü beğenmedikleri tipleri önceden almadıklarını söyledi. Yani iki kişiyi önceden, benden önce iki kızı bu şekilde reddetmişler. Yani zaten erkekleri almıyorlar ama iki tane de kızı bu şekilde reddetmişler ve ben buna gerçekten çok şaşırmıştım. Hani bu kişilerin şeyini söylemeyeceğim ama ben şaşırmıştım açıkçası.
Küçük birazcık ırkçılık oluyor.
Evet.
Bazen oluyor. Yani.
Yani teşekkür ederim en azından burada iyi bir şey mi bu benim için gerçekten iltifat olarak mı algılamalıyım yoksa hakaret olarak mı bilmiyorum ama gerçekten garip. Yani biraz iyi değil yani bence ırkçılık.
Ya evet, eğer
Yani tabii ki de değil yani ırkçılık iyi değil de.
gerçekten buraya gelip de beyaz teniyle övünmek ya da işte renkli gözleriyle, bunlar tabii ki burada biraz ayrıcalık. Çok saçma.
Çok ayrıcalık, gerçekten büyük bir ayrıcalık.
Ama sözünüzü eğer bunları kullanarak geçirmek istiyorsanız geçirirsiniz. Hiç kimse bence dış görünüşünü hiçbir şey yaptırmak için kullanmamalı. Bu güzellik çirkinlikle alakalı değil bu arada. Tamamen ten rengi, saç rengi ve göz rengiyle alakalı.
Ve yüz tipiyle alakalı.
Evet, hani yüz tipi ilk belirleyici gerçek. Eğer küçük ve şuranız varsa,
Genel olarak küçük bir insansanız.
küçük bir insansanız ki biz küçük insanlar değiliz. Yani gerçekten büyük insanlarız.
Değiliz. Gerçekten değiliz. Biz büyük insanlarız.
Hani Kore'ye göre uzunuz, genişiz, eniz, büyük.
Her anlamda büyük insanlarız.
Yani evet. Ve hani mesela bir şey oluyor. En basitinden ofiste konuşurken bile şöyle şeyler duyabiliyorsunuz. Bir şey anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. İşle alakalı. Asla hiçbir... Ama sen beyazsın. Are you kidding me? Ben beyaz mıyım? Yani benim yaptığım işle benim beyaz olmamın ne alakası var? Çimentoya mı boyayayım kendimi yani? <laughs>
Cidden korkunç. <laughs>
Ha, gerçekten. Gerçekten hani böyle konuşurken sokakta yürürken ay çok güneşli diyorsunuz mesela, çok kötü. Ya mesela benim güneşe çıkmamam gerekiyor. Birkaç cildimde pigmentasyon sorunu olduğu için. Ve hani böyle cildim çok fazla bir şeye üretmeye meyilli. Ve o yüzden de böyle güneşten kaçmaya çalışıyorum. Genelde uzun kollu giyiyorum.
Benim çok fazla bu arada.
Evet. Ve o yüzden mesela güneşe çıktığımda o gün mesela beraber yürüyorduk, bir yere kadar gidecektik bir Koreli ile. Ofisten bir Koreli ile. Dedim ki ya dedim çok güneş var, keşke güneş kremimi sürseydim dedim. O da dedi ki ya neden? Sen yansan da ne olacak? Sen beyazsın dedi. Benim sağlık problemlerim var. Ama dedi ben de yanarsam bir daha beyaz olamam dedi.
Aa, evet, bir de böyle bir korkuları var çünkü bikini falan bile giymiyorlar ya da ne bileyim her yeri full kaplı böyle bayağı şeyler.
Evet. Evet, böyle işte.
Evet, gerçekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen eğer bu videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi ve herhangi bir yorumunuz varsa yorumu yapmayı lütfen unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.